İlginç bir kişi olun. İlginç bir kişi misiniz? Bugün kültürümüzde dış görünüşe, çekiciliğe ve genç olmaya çok önem verilmektedir. Birçok kişi dış paketleri üzerinde çalışmak için orantısız bir zaman harcar. İç gözlemci olmak yerine modaya uygun hareket etmek ve en yeni lüks mekanlarda görülmek için büyük çaba harcarlar. Ne yazık ki zekayı veya ilginç bir kişiliği geliştirmek için çok az veya hiç çaba gösterilmediğinde pek çok yakışıklı genç erkek ve kadın uçarı ve bilgisiz olduğu kadar bencil kişiler olarak karşımıza çıkıyor. Bu sağlıksız eğilimin kanıtı günümüzün genç ünlülerinin ve çoğu zaman çocuklarımız için rol model olan, beğensek de beğenmesek de pop yıldızlarından bazılarının davranışlarında görülebilir. Kendilerine düşkün ve çoğu zaman sorumsuz davranışlar sergiledikleri tuhaflıklarıyla ilgili haberlerle her gün bombardıman altındayız. Bazıları çoğu zaman gerçek sorunu çözmeyen bir oyalanmaya giriyor. Fiziksel çekim türümüzün korunmasında çok yardımcı olsa da evrim bize birbirimizi çekmek için yalnızca görünüşümüzden fazlasını vermede uzun bir yol kat etti. İki taraf arasında sağlam ve anlamlı bir ilişkinin gelişmesi için başlangıçtaki fiziksel çekiciliklerinin ötesinde birbirlerine daha fazla katkıda bulunmaları gerekir. İki insanın güzel görünümleri dışında pek az ortak noktası olduğunda bir ilişkinin gidebileceği neredeyse hiçbir yer yoktur. Bunun yerine bireyler olarak birbirlerinden zevk almalı ve bir bağ veya dostluk geliştirebilmelidirler. Öz, ortak çıkarlar, gelişmeye isteklilik ve karşılıklı saygı olmalıdır. Peki cevap nedir? Başkalarının sizinle olmak isteyeceği biri olun. Katkıda bulunmak için anlamlı bir şeyiniz olsun. Bu süreçte sadece kendi hayatınızı zenginleştirmekle kalmayacak, başkalarının hayatlarını da zenginleştireceksiniz. İşte ilginç bir insan olmanın bazı yolları. Çeşitli ilgi alanları geliştirin. Sanat, müzik, edebiyat, spor alanındaki bilginizi genişletin. Başkalarına gerçek bir ilgi gösterin. Güncel olaylardan haberdar olun. Bilgiyle beslediğiniz görüşlerinizi ifade edin. İyi bir sohbet arkadaşı olun. Farkında olun. Mizah geliştirin ve karşınızdaki insanı takdir edin.
İyi iletişim becerileri geliştirin. Kendinizden emin olun. Dahası benliğinizin tüm yönlerini geliştirin. Zihninizi, bedeninizi, aklınızı ve ruhunuzu. Başlamak için asla geç değildir.